Burada neymiş bu? Ha, burası pide fırınıymış. Ha, burada.
Yani
Burada bir de tepsi yapmışlar. Çok güzel.
patates tavası.
Çok güzel duruyor yani. Bu ne abi bu tepsi?
Hı?
Nedir bu?
Patates tavası.
Ne?
Bu patates
Patates tavası.
Ha, patates tavası.
tavası. Ha.
Ha, çok güzel duruyor ya maşallah.
Tepsi mi? Aa, şurada şöyle şey.
Evet, gördünüz işte patates tavası fırında yapılmış. Sabah sabah insanın canı çekti. Ama sonra yerim. Evet, burası da işte hem lahmacun fırını hem pide hem de şu anda buraya patlıcan koymuşlar.
Pide, lahmacun. Evet.
Patlıcanlar burada pişmesi için koymuşlar. Ama çok güzel, harika duruyor, gözüküyor. Şöyle buradan da şu anda pişmiş patlıcan. Şu tepsideki
Bu da tava. Etli kilis tavası.
etli kilis tavasıymış bu. Bu da harika duruyor gerçekten. Şunlar da
Hazır lahmacunlar yapılacak.
hazır lahmacun için yapılan işler. Lahmacun içi.
Evet, lahmacun işi.
Sizi çekmiyorum. Çekeyim mi?
Sen bilirsin.
Çekmeyeyim.
Çek.
Ya istemiyorsa ben YouTube'da yayınlayacağım çünkü bunu.
Sen bilirsin. Çekersen çek, çekmezsen çekme.
Ben de abi, ben de.
Bu abi de buranın sahibi sağ olsun.
Buranın patronu. Evet.
Önce çekme dedi, çek dedi. Ondan sonra neyse anlaştık, çekiyoruz şu anda. Abi bu sağ olsun bizi davet etti. Bu kardeşimiz de torun mu?
Torunun torunu sen.
Torun.
Torunuymuş galiba.
Evet.
Peki. Teşekkür ediyorum.
İşte yumak olarak kesilir.
Burada da hamur yoğruluyor işte. Burada da dinleniyor. Burada da kesilmesi yapılıyormuş.
Yumakların kesilmesi lazım.
Yumakların kesilmesi yapılıyormuş. Teşekkür derken şuradan da burada da giyim şeyleri var burada. Gençler için genelde. Burada da burası herhalde bir ney, bakkal mı? Bakkal gibi bir yer mi? Bakkal gibi bir yer burası. Ama burada yani her şey var. Yani bakkal ama şöyle diyelim. Hatta içeriye baktığımız zaman içerisi bakkal gibi gözüküyor. Ama bir sürü malzeme de var. Hatta bunların ismi neydi? İsmi neydi bunların?
Nargile.
Yani nargileler falan var. Yani Bu kahve makinesi mi? Bu da kahve makinesi, hatta içerisinde kahve de var. Şunlar da bardaklar filan işte yanında. Çıktık, burada da lastikçiler var. Burada pekmezler var. Pekmez satılıyor galiba. Hatta kömür. Şurada bal satılıyor. Bal ne kadar abi?
Bal orijinal 250.
Bal orijinal 250 lira ama yani gerçekten çok hakiki, harika gözüküyor.
Hakiki bal yani.
Bir de hakiki balmış. Öbürleri de pekmez galiba, değil mi abi?
Pekmez kendi üzüm.
Dut mu, üzüm mü? Üzüm pekmezi ne kadar?
80.
80 lira. Üzüm pekmezi de 80 liraymış. Burada da şansımıza güvercinler çıktı. Ben aramadan güvercinler beni buldular. Evet, çok bunlar galiba cins güvercin. Büyük bir ihtimalle burada satılıyor bunlar galiba. Yani şu anda sahibi olmadığı için burada bilmiyorum. Sahibi olsaydı konuşurduk ama şu anda sahibi olmadığı için bilmiyorum. Şunlar harika ya, çok güzeller.
Hayır, hayır değme.
Buradaki abi yani bunları alıp satıyormuş yani, çünkü bunun ticaretini yapıyorlar. Kaçtan başlıyor abi, kaça kadar mesela güvercinler?
Vallahi 30'dan başlar 100, 200,
Yani 30 liradan başlıyor, 200, 300, 500, 1000, 2000, 3000, 5000 ne kadar, 10.000 hatta.
Evet.
Ben yani daha evvel güvercinleri gezdim yani o şeylerde fiyatlar var, daha fazlası da var hatta. Kolay gelsin abi size. Dur. Evet abi.
Adamın bir tanesi Kargamış'a gitmiş.
Evet abi.
Bir kuşa 37 milyar para veriyor. Adam para sıkışmadığı için adam arabayı veriyor, anahtarını veriyor. Kendi dolmuştan Nizip'e gel.
Abiyi duydunuz işte, bu gerçekten öyle kuş deyip geçiyoruz ya bazen. Yani bu kuş deyip geçmeyeceğiz. Gerçekten bak adam arabasının anahtarını bırakmış geçmiş gitmiş bir kuş için.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ olsun Oktay kardeşimiz. Doğru mu?
Evet abi.
Yani aşağıda ben bir abinin güvercinleri var. Onları çekerken bu kardeşimiz de güvercinleri uçuruyordu. O arada gördüm. Sağ olsun. Kendimizi davet ettirdik. <laughs> Allah razı olsun, izin verdi. Onun güvercinlerini çekiyorum.
Yani bugün Antep'e geldim. Bugün hep şansım kuşlarla açıldı. Şu anda kuşlarla devam ediyoruz. Hala kuş çekimine devam ediyorum. Birazdan kısmet olursa çarşıya doğru ineceğim. Tekrar söyleyelim. Burası Gaziantep. Burada şu anda burası ne taş? Ne taşı bunlar? Bunlar doğal taşların olduğu yerde şu anda. Şöyle bir şey yapalım, gösterelim bak şuradan. Bu doğal taşlar gerçekten harika duruyor yani. Bunlar yine dediğim gibi süs eşyaları. Burada şu şey çok güzel bir kokusu var bunun. Harika bir kokusu var. Ben de sevdim aslında kokuyu ama. Bu ne kokusu abi? Ne kokusu bu?
Hangisi?
Bu şu anda yanan.
Orman kokusu.
Ne kokusu?
Orman kokusu.
Orman kokusuymuş ama çok güzel. Şöyle bir daha gösterelim. Ah. Böyle yavaş yavaş gidelim. Bu karşımda şu anda bir tespihçi gördüm. Bunlar da tespih yine böyle. Bunlar bileklik. Asıl tespihler buradaymış. Cezveler böyle. Cezveler gerçekten çok güzel. Burada da bileklikler var. Harika bileklikler var burada. Daha doğrusu gençler için öyle söyleyelim. Yine burada da eski anahtarlar var. Yani artık antika yerine geçiyor. Bunlar fincan takımları yine. Yani bu fıstık kıracağı. Bu da Antep'e özgü bir şey galiba. Bilemiyorum yani çünkü fıstık buranın yeri olduğu için. Şöyle şuradan Vitrindekilerin de şöyle bir çekim alalım. Burada yine eski ibrikler var. Tencereler var. Yani antika antika şeyler var yani çok. Burada kokular var. Burada bir de yine burada da tesbih satan var. Bu da firmanın ismi. Şurada bayanlar için yine bileklikler filan. Şu şey çok güzel. Antika yerine geçer. Burada da çay içme yeri. Burada oturaklar var. Yani burada dinlenme yerleri. Burada arkadaşlar çay içiyorlar.